Büyük Marmara depremini İstanbul'da yaşayan birçok kişi hala aynı binalarda hayatını sürdürüyor. Benzer bir depremde beş yüz bin binanın hasar alacağı gibi bir tahmin var. Depremin etkisini en aza indirebilmek içinse kentsel dönüşüm şart.
Sol ayağım yerdeyken sağ ayağımı kaldırdım. İkinci adımı atamadım.
Sallan, sallanmaz mı? Çok korktuk yani.
Üçüncü kelime-i şehadeti hatırlıyorum. Ondan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sesimi duyan var mı?
Büyük Marmara depreminin üstünden yirmi dört yıl geçti. Deprem binlerce binayı yıktı. Yıkılmayanlarsa olduğu gibi kaldı.
Çaresizlik, geri döndük. Aynı binadayız. Çoğu taşındı, ben orada kaldım.
Aynı binadayız.
Depremde de o binadaydınız.
O binadaydık.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda saatler gece üçü iki geçtiğinde merkez üssü Gölcük olan yedi nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem sadece Gölcük'te değil, tüm Marmara bölgesinde hissedildi. Kimse ne olduğunu anlayamasa da Kuzey Anadolu fay hattı kırılmıştı.
O zaman yaşamıyorduk ya, bilmiyorduk biz depremin nasıl olduğunu bile.
Sesimi duyan var mı?
Bu ses hafızalardan hiç çıkmadı. Enkazlar on yedi bini aşkın can aldı. Deprem altmış altı bin binayı yerle bir etmiş, iki yüz seksen beş bin yapıysa hasar almıştı.
Merkez üssü Gölcük'ü suya gömen sarsıntı Marmara boyunca uzandı ve İstanbul'a kadar vardı. İstanbul'un dört bir yanı beşik gibi sallansa da yıkımın merkez üssü Avcılar'dı. Avcılar'ın yumuşak zemini iki yüz yetmiş kişiye mezar oldu. Denize nazır ilçede iki bin yüz kırk dokuz ev ve iş yeri ya yıkıldı ya da ha yıkıldı ha yıkılacak hale geldi.
Çünkü avcıların özel bir zemin problemi vardı. Dolayısıyla üzerindeki e, yapı stoğu da iyi olmadığı için avcılarda önemli bir hasar meydana geldi.
İstanbul'da kırk bir bin ev oturulamaz hale geldi. Deprem iki yüz bin kişiyi evsiz bıraktı. Evi sağlam kalanlar da girmeye cesaret edemedi.
Bayılmışım. Çıkardılar. Bir on beş yirmi gün çadırlarda kaldık.
Avcılar'ın zemini İstanbul'un diğer birkaç yerinin zemini gibi problemliydi. Ancak yıkımları, ölümleri getiren yalnızca zemin olmadı. Zemin gibi zeminin üstüne inşa edilen binaların, evlerin sağlamlığının da yıkımlarda payı vardı.
Zarar görebilirlik şöyle belirleniyor. Yani depremin olduğu yer, sizin faya olan mesafeniz, zemininizin yapısı ve yapınızın kalitesi. Bunlar yani en basitinden bu üç parametre sizin depremden sonra ne kadar hasar alabileceğinizi belirliyor. Eğer siz Sadece İstanbul'un kayalık sağlam zeminli yerlerini bulalım, diğer yerlerinden kaçalım diyorsanız İstanbul'un herhalde dörtte üçünün İstanbul'u terk etmesi lazım. Bu söz konusu olamayacağına göre tabii ki dere yataklarıdır, bataklıktır, bunlardan sazlıktır kaçacaksınız ama görece e, çok kayalık olmayan zeminlere de yerleşim olması lazım. Ama buradaki temel kritik o zemine, o zemine uygun bina yapmanız.
Yani depreme karşı durabilmek için binanın sağlam olması şart, ancak İstanbul'un binaları hala çürük. Zeminle yapı stoğu birlikte ele alınınca riskli binaların haritası ortaya çıktı. Özellikle manzarasıyla meşhur sahil hattı sınıfta kaldı. Deprem, Haliç'le Küçükçekmece Gölü arasındaki geniş bölgeyi, sahilde Bakırköy, Zeytinburnu ve Fatih'i, nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Esenler, Bayrampaşa ve Küçükçekmece'yi tehdit ediyor. yedi nokta beş büyüklüğündeki olası bir depremde beş yüz bin binanın hasar alacağı tahmin ediliyor.
yüz otuz kilometrelik bir kırılmamış hattan bahsediyoruz. Bu hat eğer tek parça kırılırsa üretebileceği depremin büyüklüğü farklı olacaktır. Parça parça kırıldığı takdirde farklı olacaktır. Tek parça kırılırsa yedi buçukluk, parçalanırsa yedilik depremler olacaktır.
Özellikle Marmara bölgesinde doğu-batı gidişli denizin içerisinden geçen Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu, kuzey parçası çalışıyor. Yani bu ne demek? Ben hazırlık yapıyorum.
İstanbul depremi kulak ardı ede dursun, gün geçtikçe fay hattı enerji topluyor, kırılma yani yeni bir deprem yaklaşıyor.
iki bin sonrası otuz yıl içinde yüzde altmış dört olasılık, elli yıl içinde yüzde yetmiş beş olasılık, doksan yıl içinde yüzde doksan beş olasılıkla yedi nokta iki büyüklüğünde bir depremin olma olasılığı çok yüksek.
Acı gerçek kapıyı çalmadan dönüşüm şart, hem bireysel hem de kentsel.
Yapı stoğunuzu güçlendirin, şehirlerinizi deprem dayanıklı hale getirin. Artı depreme dirençli, afetlere dirençli bir toplum haline gelin.
Karar vericiler ne yapacaklar? Bu özellikle kentsel dönüşümün önündeki yasal engelleri kaldırarak vatandaş da e, kentsel dönüşümü bir rant aracı olarak düşünmeden vatandaş, yerel yönetimler, merkezi hükümet el ele vererek İstanbul'u depreme hazır hale çok daha hızlı bir şekilde getirmemiz lazım.
Deprem öldürmez, bina öldürür diyen uzmanlar, İstanbul için hiç vakit kaybetmeden hızla adım atılması gerektiğini söylüyor.